Arkadaşlar yeni bir Slither nokta io oyun videosuna yine beraberiz arkadaşlar. Ee, bugün Slither nokta io çekeceğiz. Herkes çekiyordu. Ben de çekeyim dedim. Ben neden çekemeyim, çekemezdim dedim. Evet, çünkü konuşamadım. Evet, Slither nokta io çekiyorum. İsmimizi ilk önce bulalım. İsmimiz Tuvalet pompası. Müthiş bir şey. Tuv Tuvalet Tuvalet pompası. Evet. Pompası yazacağız. Ee, bu neden olmuyor lan? Caps lock mu açık? Evet. Yok değil. Kapalıymış. Ama açık. Ya tamam, pompası olsun. Evet, hemen şuradan skinimizi de çek, çekelim. Skinimi bu istiyorum ben. Bu. Bu olsun. Devam edelim. Hadi evet. Tuvalet pompası küçük. Küçük tuvalet pompası. Küçük küçük. Yemleri toplayarak. Oha. Daha, daha oyuna başlamadık. Bir dur ya. Daha oyuna başlamadım lan bir. Lüle. Hemen ben ya özel bir, bir tane skin vardı. O skin'i bulabilirsem büyük ihtimal kaldırmışlar. Kaldırmışlar. Evet, kaldırmışlar. Ben şu yumruk alacağım. Evet. Artık başlayalım. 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 Arkadaşlar yani böyle büyük yılanlar, yemler falan daha çok ortada oluyor. Ortada oluyor. Ondan ben şöyle ortaya doğru böyle yavaştan kalkılayım. Kalkılmak. Kalk. Arkadaşlar ben şunları alayım mı almayayım mı? Şimdi onunla karar koşturuyor. Büyük bir ihtimal onu aldığımızda da zaten ya aynı oluyoruz. Hani koşturuyor ya peşinden biz, biz hızlanınca o peşinden koşturuyor. Kamera kaydı, onu düzeltmek içindi. Bahanem. Kamera kaydı ya. Şöyle kamera kaydı. Bakın arkaya yine kaydı. Doğru söylüyorum yani. Evet. Artık reklam geldi, geç. Artık ben akıllıyım. Artık ne yazacağım? Name, name. Artık büyüyeceğiz. Evet, büyüyeceğiz. Artık bitti o, o şeyler. Neyler? Ama neyler? Neyler bitti? O küçüklük dramları. Dram, dram. Dramlar bitti. Şu ölecek. Sen öleceksin. Öleceksin yavrum. Öleceksin. Ölmedi lan.
Ya ama olmaz ki bu. Olmaz ki yani, olmaz ya. Adam benim üstüme geliyor. Benim yani onun kafası benim kafama değiyor. Ya ikimiz de öleceğiz ya o ölecek. Yani olmaz ki böyle bir şey. Yani olmaz. Ya o ölecek ya henüz de öleceğiz. Abi birilerini öldürmem gerekiyor. Çok şeyim ya. Çok küçüğüm ya. Çok küçük. Çok. O, of. Adama çarpıyordum. Büyüme hayallerimiz daha başlamadan bitiyor. Oo, bir adam öldürdüm ama çok küçük. O yüzden bir işe yaramadı. Yaramadı. Devam ediyoruz. Sakiniz. Sakin. Sakin. Bir şey yok ki. Bir şey yok ya. Bir şey yok. Sakin. Of. Şunu bir öldür. Loot. Hoppa, ben alırım. Şunu öldürür müyüm? Öldüremez miyim? Öldüremez mi? Öldürem öldüremem. Öldüremem. Çünkü böyle çok şeyler oluyor. Bak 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 bak. Oha, loot, loot, loot. Loot de canımı ye. Falan. Oo, yine loot. Yine loot. Benim lootum onlar. Bırakın benim onlar. Evet, şu an doksan beşinci bin dört yüz iki şeyimiz var. Hadi abi ölün ya. Ölün ya. İki dakika ölseniz ne olur yani. Allah Allah, burada güzel kardeşiniz büyüsün. Of, öldü. Sağ ol kardeşim. Ama abi gel. Oho, benim lootum, benim lootum değil. Ya gelme ya oraya. Gelme işte, ne olacak? Yani iki dakika gelmeyiver oraya, değil mi? Ölür müsün? Yeme. Ben yiyeceğim onları. Allah Allah. Ortaya doğru. Abi ne güzel loot. Hadi sen de ölürsün. Ölürsün ölürsün. Ben bunu öldüreceğim. Kafama koydum. Yok, öldüremem. Hızım bitti lan. Adam beni öyle bir dolandırdı ki anasını satayım, hızım bitti. Çüş. Ya git ya, bırak. Bir daha çekmeyeceğim. Slither io videosu çekmeyeceğim bir daha. Oha la. Bu adam bak, bunlar arkadaşlar gerçek oynamıyor. Bunlar bot büyük bir ihtimal. Çünkü hiçbir gösterge yok yani bot olmaması için. Of of of, loot'a gel, loot'a gel, loot'a gel. Ben buraya alırım. Burası bende. Rıza baba çok yakınız. Oh, büyüğünü kestim. Adam benim olduğumu fark etmedi bile. Fark ettirmeden sessiz bir kurt gibi. Oo, o da gitti. O da gitti. Oo, onu da öldürdüm. Onu da öldürdüm. Bırak benim lootumu. Benim lootumu. <sighs> Ölüyordum.
Orada gidiyordum. O da gitti, o da gitti. Loot pave, loot pave. Evet, şu an altmış yedinciyiz. altmış yedinci. Çok kötü. Of, of, of. Loot olmuş görmüyoruz. La çekilin la, la çekilin. Bota ölürsem var ya. Of, aldık güzel. Güzel bir loot aldık. Aldık yine de biraz, biraz. Ya bıraksana işte bana onları. Of, of, of. Oha, oha, o. Anasını. Senin ben gelmişini, geçmişini, geleceğini. Bırak, bırak. Çocukla çocuk olunmaz. Ya işte bu oyunda da en sinir şey o. Büyüyorsun, büyüyorsun, büyüyorsun. Tamam mı? Bir tanesi küçücük bir şey geliyor. Senin vücuduna bir doku, senin kafan ona bir değiyor. Pa gitti. Bak adam tam büyürken öldürdük. Anlattığım şeyi yaptık. Şu gider mi? Gider mi? Gider. Çok da güzel gider. Bunu dememiştim. Şunu demiştim. Biz gidecektik. Hızdan gidiyoruz. Oha. Lan duracak zannettim lan. Duracak zannettim. Duracak zannettim anasını satayım. Ben nereden bileyim onun öyle... Lan hızlanmam. Oho, biz oynamayalım, bırakalım biz. Bize ne gerek var? Siz oynuyorsunuz zaten. Bırakalım. Bırakalım. Bırakalım biz. Oynuyorsunuz zaten siz. Yani bize gerek yok ki. Abi. Hiçbir zaman videomun başlığını birinci oldum. Oo, sakin. Sakin arkadaşlar, çok özür dilerim, görüntü gitti. Videomun başlığına hiç birinci oldum yazamayacağım. Çok acı bir şey. Çünkü olamayacağım falan. Öf, ben nereye gidiyorum ya? Merkeze gittik, merkeze. Hadi. Devam et. Behleme yapma ticari. Ha, sen bana sulanırsın. Ben sana sulanmaz mıyım? Gel lan buraya. Gel lan. Gelsene. Gelsene. He, korkuyor. He, korkak. Oo, aldım. Ne oldu lan? Ha? Sen bana sulanıyordun. Ne oldu? Ha? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? La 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 la. Ha? Ne oldu? Adam olacaksın. Adam olacaksın. Beni sinirlendirmeyeceksin. Öldü o ya. Oo. Abi çok haksız bir oyun ya. Ölmüştü o ama ya. Adamı şu an girdabının içine aldım diyecektim ki adam çok güzel bir şekilde çıktı. Girdabımı almadım. Yani hep dönünce çıkınca ölecekmiş gibi. Lan tam kuyruğuma diyecek zannettim var ya. Abi adam ölmüyor. Öl lan. O kadar koştum. Sen, oh. Senin için o kadar koştum yavrum. Öl.
Sen nereye geliyorsun lan? Sen ne? Oo. Herkesi alıyorum yani ben <laughs> pro oldum yani artık ben bir pro. Sen yemeğime sulanamazsın yavrum. Seni çemberimin iç... Yani ne güzel çember içine alacaktım. Neden ölüyorsun? Çemberi alacaktım. He, kaçarsın sen, kaçarsın. Çember numarasıyla herkes ölüyor. Çok güzel bir şey. Hep bunu yapın, hep deneyin. Yasin'den onaylı. O yüzden yapmayın. Ben de onaylıysa yani yapmayın. Bak bak bak, bana sulanıyor bak. Bak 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 bak. Abi neden ya? Allah Allah, sinirlendim ha. Adamlara ölüyor, ölüyor diye sinirlenen ilk çocuk. sekseninciyiz ya. Oho da çok yolumuz var bizim. Şimdi seksen üç çocuk. İndik. Adam bana sulandı ama <laughs> ben kendimi yedirir miyim? Yemedim tabii ki de. Abi, abi, a. Senin o ateşini, o kırmızılığını böyle toplayıp böyle içine alaraktan sana <sighs> Ramazan Ramazan yani bunu yapmak istemiyorum. Ramazan Ramazan bana ne yaptırıyorlar yani. Allah'ım sen bana sabır ver. Sen bana sabır ver Allah. Allah. Evet arkadaşlar, ben bugün e, stereo videosu çekiyorum. Evet, şu an çekiyorum. Agario videosu çekeceğim. Evet biliyorsunuz o e, çok eskide kaldı ama yine de çekesim geldi. Zaten öyle fazla bir şey olmaz. Sen bana, sula, bana mı sulandın sen? Bana sulandıysan öleceğiz. Hoppa sen de git. Abi benim yerime geliyorsun. Namel. Namel. Namel neyse artık. Reklama hemen geçelim. Evet. Hep isim yazdırıyorlar bize. Al. Nick. Müthiş. Nick. Olağanüstü. Nick. Yani böyle bir şey olmaz. Nick. İsmimize gel. Nick. Evet. Başlıyoruz. Benim bugün işim çok. İşim çok. Bu videoyu çekeceğim. Sonra gideceğim. Agario videosu çekeceğim. Sonra gideceğim. Kale, büyük bir ihtimal bir Call of Duty videosu çeker miyim? Çekmem büyük. Bilmiyorum. Ama çok işim var. Vlog çekeceğim. Daha hü. Müthiş şekilde işim var.
Evet. Devam ediyoruz. Sessizlik. Bu adam ölür lan. Hadi ölüver lan. Hadi şu güzel kardeşinin için. Ölüversen ne olur lan. Adam içinde bir şey var zaten. Hadi öl öl ölün. Ölün. Ölün la biriniz. Öldü la şunu. Öldü la. Sen kime geliyorsun? Of. Yani ucundan kurtardım. Ben bunu öldürürüm. Bir özgüven bastı beni. Öldüreceğim bunu. Özgüvenin dibine vurdum şu an. Özgüven, özgüven, özgüven power. Adamı içine alıyor bak. Adam, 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 adamı içine alıyor. Kafanı göster. Ben buradan içeriye gireceğim. Dın, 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 dın. Dın, dın, dın. Dın, dın, dın. Dın, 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 dın. Çekil lan şuradan. Lan çekil la. O adam ölmeyecek ki oğlum. Oha ölüyordu anasını. Hızlansaydım öldürüyordum. Hızlansaydım öldürüyordum lan. Lan ne yaptım ben? Hızlansaydım öldürüyordum la. Allah benim belamı vermesin ya. Öf. Abi ya hızlansaydım öldürüyordum adamı. Ne güzel olurdu. Hızlansaydım öldürseydim ne güzel olurdu. Allah Allah gitti. Yeniden başlayalım. Çok yeniden başladık. Artık bu son olsun. Aynen bu son olsun. Diyorum ölüyorum. Bu son olsun artık. Ee, bundan sonra videoyu kapatalım. Of şunu var ya böyle ölürse, böyle ölürse var ya. Oo aldık adamı aldık. Var ya bir an öldük zannettim. Var ya öyle bir şey yaptım. <gasps> Oh. Evet. Buradan kamu spotu. Siz siz olun. Slither nokta io'da bir loot gördüğünüzde, bir yemek gördüğünüzde hızlanmayınız. Çünkü önünüze hemen bir yılan çıkabilir. Kamu spotu. Evet, kendime kamu spotu yaptım. Arka bir el daha mı atsak? Yok atmayalım. Evet, bu videoda böyle olsun. Bu videomuzdan burada sonuna gelelim. Evet arkadaşlar. E, Slither nokta io videomuzda yeni bir Slither nokta io videolarında videolarına kadar görüşmek üzere. Güle güle.